Herkese merhabalar. 17 Aralık 2025 günlerden çarşambadayız. Piyasalara geçmeden önce gelen yorumlara istinaden şöyle kısa bir yatırımcılık hakkında açıklama yapmak istiyorum. Yorumlardan şunları görüyorum. Bugün altın almalı mıyım? Altını satmalı mıyım? Aynı şey gümüş için de geçerli. Aynı soruları görüyorum. Bunun haricinde hisse senedi ve bana sektör söyler misiniz gibi sorular alıyorum. Saygı duymakla beraber en sondan başlayacak olursam arkadaşlar ben videolarımda hisse senedi veyahut da sektör söyleyemem. Çünkü zaten bu videolarda bunların söylenmesi, yayınlanması yasak. Ondan dolayıdır ki bunları kurumsal danışmanlık şirketlerinden, yatırım şirketlerinden öğrenebilirsiniz. Onlara eğer ki gitmiyorsanız da çok basit bir şekilde fon alabilirsiniz. Fon alıp fon yönetimi zaten sizin adınıza borsada işlemleri gerçekleştiriyor. Onlar fon sepetlerinde birçok sektörden de hisse senetlerini tutaraktan siz yatırımcılar da çok riske girmeden kazanç sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde ben tek hisse senedi filan bunları söyleyemiyorum. Ondan dolayı da yorumlarda cevap yazamadığım için de kusura bakmayın diyorum. Emtia tarafından devam edecek olursam kıymetli madenlerde altın, gümüş, paladyum hatta platin bile arkadaşlar buralarda en az bir sene beklemeniz lazım. Bir sene bekleyemiyorsanız günlük, haftalık, aylık alım satım dürtüsü sizde varsa siz o zaman emtia yatırımına girmeyeceksiniz. Çünkü bu şekildeki günlük alım satımlık, haftalık alım satımlık yatırım şekline uygun değildir emtia tarafı. Bu sadece günlük ve haftalık alım satımlar, bunlar sadece hisse senetlerinde olabiliyor. Biz de buna zaten traderlık diyoruz. Traderlık da zaten herkesin yapabileceği bir iş değil. Her gün ekran başında olmanız lazım. Ben zaten küçük yatırımcıya yönelik videolar yapıyorum. Yani videolarımda herkesin anlayabileceği bir şekilde Ayşe teyze, Ahmet amca neyse onların anlayacağı şekilde ben konuşmalar yapıp grafikler, analizler, teknik analizler, dediğim gibi hisse senetlerinde short pozisyonlar, kaldıraçlı işlemler, ben bunlara girmiyorum. Ondan dolayıdır ki ben sade ve öz bir şekilde bir anlatım yapmaya çalışıyorum ve faydalı olduğuma da inanıyorum. Tabii takdir sizlerin. Dediğim gibi yatırımcı sabretmek zorunda. Bir sene en az beklemek zorunda. Bunun haricinde sepet yapmak zorunda. Sepetinde kıymetli madenler, hisse senetleri ve hatta kripto paralar, bunları bölerekten sepetinde bulundurması gerekiyor.
Tabii ki kripto paralar deyince kripto paralar olsun, altın olsun, gümüş olsun, bunların bir trendleri vardır. Bir sene içerisinde mesela kripto paralar yükselirken altın düşebilir. Biz buna trend diyoruz. Bunlar 2 senede de olabilir, 3 senede de olabilirler. Siz trendleri takip ederekten veyahut da bizim gibi yayın yapan arkadaşlarınızı takip ederekten trendleri öğrenebilirsiniz. Biz de zaten trendler hakkında aslında bilgi veriyoruz. Yani diyoruz ki 2026'da mesela altın yine yükselmeye devam edecek, gümüş devam edecektir. Talepler vardır, ondan dolayıdır, arz meselesidir. Yani biz bunları anlatıyoruz ve ama uzun vadeli olması haliyle anlatıyoruz. Yoksa bugün siz altın alırsanız, tepeden alırsanız, bunu gümüş için aslında bugün örnek vermek istiyordum. Bugün gümüş 67 dolarlara kadar çıktı yanılmıyorsam. 67 dolarlardan arkadaşlar siz bu hafta alırsanız gümüşü, yarın enflasyon oranları açıklanacak Amerika'dan. Cuma günü de Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Belki gümüş düşmeyecek, belki altın da düşmeyecek ama riskli bir hafta olduğunu söylüyorum. Siz bu tavandan gümüşü alırsanız diye gelecek haftada gümüş 67 dolarlardan 60 dolarlara, 55 dolarlara düşerse sizin psikolojiniz bozulur. Artık yatırımcı olaraktan size sadece bu yatırımlar eziyet vermekten başka bir şey getirmez. Onun içindir ki mallar yükselişte değil düşüşte alınır. Bu çok basittir. Hatta Jeff Bezos şeye söylüyor, Buffett'a söylüyor. Diyor ki sizin diyor anlattıklarınız diyor çok basit diyor. Çok kazanıyorsunuz diyor. Peki diyor neden herkes sizi dinleyip de zengin olmuyor diyor. Buffett çok güzel bir cevap veriyor. Diyor ki çünkü diyor kimse sabırlı değil, beklemek istemiyor diyor. Yani bekleyeceksiniz arkadaşlar. Beklemezseniz olmaz. Bekleyemiyorsanız da paranızı gidip vadeli mevduata yatıracaksınız. Başka bir şey yapmayacaksınız. Ben de orayı hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Bu sadece 2025 yılında yatırımcısına vadeli mevduat kazandırdı enflasyonun üzerinde, ama 2026'da her şey değişecek. Faiz indirimleri gelecek ve faiz indirimleri de geldikçe vadeli mevduatın hiçbir anlamı kalmayacak. Onun içindir ki sizler çok basit, tekrardan söylüyorum, sepetinizi yapın, uzun vadeli olarak bekleyin. Onun dışında da trendleri de takip ederekten ekrandan gözünüzü ayırın. Her gün, her gün ekranlara bakıp kendinize eziyet çektirmeyin diyorum. 6 dakika oldu açıklama. <laughs> Biraz uzun oldu ama bunu yapmak zorundaydım. Çünkü bazı yanlış anlaşılmalara sebep oluyor diye düşünüyordum videolarım. Arkadaşlar Bu haftaya dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim diğer videolarımda. Dikkat edilmesi gerektiğini söylerken zaten Japonya Merkez Bankası'nın Cuma günü yapacağı faiz kararı, yani yükseltmesini piyasalar önceden fiyatlandığına dair, bu beklenti olduğuna dair zaten fiyatlara işlendiğine dair bazı görüşler duyuyorum, görüyorum. Tabii ki doğrudur. Bunu biz de biliyoruz ama Japonya Merkez Bankası beklentinin üzerinde de faiz oranı açıklayabilir. Bu da piyasaları çökertir. Belki de Japonya faiz de yükseltmeyebilir. Yani bir ters köşe yapabilir. Bunlar her zaman olmuş şeylerdir. Bunları biz kendi Merkez Bankamızdan da <laughs> örneklerini çok görmüştük. Ama ne olursa olsun, ister yükseliş ister düşüş, böyle durumlarda hele hele ki biz bunu geçen sene 8. ayda herhalde yaşamıştık. Japonya bir faiz arttırımına yine girmişti. Piyasalar çökmüştü. Ondan dolayıdır ki acele etmenin hiçbir anlamı yok. Acele etmeden bu haftanın geçirilmesi, gelecek haftada kademeli bir şekilde alım yapmak isteyenler varsa alımlarını yapmalıdır. Ama duramıyorsanız, ben illa alım yapmak istiyorum diyorsanız da o zaman bari %50-50 yapın. Yani %50 bu hafta, %50 de gelecek hafta yapın derim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar kendi düşünce ve öngörülerimdir. Ben küçük yatırımcının psikolojisinin bozulmamasını, tavandan bu fiyatlardan ben mal almasını istemem. Sadece onu söyleyebilirim. Arkadaşlar piyasalara geçecek olursak, bugün aslında gümüşten başlayacak olursak, gümüş dediğim gibi tekrardan bir rekor tazelemesi yaptı. Bu da arzdan kaynaklanan, yani gümüşe bir arz talebi çoğaldı. Ondan dolayı da gümüşün şu an en son ben bakarsam ekranımı %67'leri görmüştü ama şu an gümüşün onsu 65-67'de 3.14'lük bir yükseliş var. Arkadaşlar gümüşün gram fiyatı ise 90.73 seviyesinde. Bizde de dolar sabit kaldı diyebiliriz. Onun içindir ki bizde de fiyatta bir çok fazla bir yükseliş yok. Hemen şöyle bir Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin şu an 89.900 seviyesinde. Düne göre %3'lük bir yükseliş var. Ama ben Bitcoin ve altcoin kripto paralarda bu hafta değilse de haftaya da veyahut da cumadan sonra cumartesi pazar günleri bir düşüş bekliyorum. Altını söylemeyi unuttuk. Altın hemen oraya geçmek istiyorum. Altının onsu 4334 seviyesinde 0.71'lik bir yükseliş var. Gram altın ise 5964 seviyesinde 0.93'lük bir yükseliş görüyorum.
Altın neden biraz yükseldi derseniz, altını yükselten şu an tek şey var. O da jeopolitik gerginlikler arkadaşlar. Jeopolitik gerginlikler bugün aslında biraz daha haberler düştü. Onlardan bir tanesi de Amerika denizden Venezuela'yı kuşattı ve hiçbir petrol tankerinin, gemisinin giriş çıkışına izin vermeyeceğini söyledi. Yani terörist olarak Maduro'yu fişlerken şu an aslında Amerika'nın Venezuela'nın petrolünde gözünün olduğunu <laughs> görebiliyoruz. Bunun haricinde misilleme olarak belki de Çin Tayvan'ı aynı şekilde kuşatabilir. O da gemilere izin vermeyebilir giriş çıkışına. Bu da tabii ki bir gerginliğin daha da fazla artmasına, altının da yukarı doğru yükselmesine sebebiyet verebilir. Tabii ki bunlar bir tahmin ama dediğim gibi almak isteyenler alabilir. %50-50 ama bu haftayı da bekleseler yine tekrar ediyorum çok iyi olur. Tabii bu sizin kararınız, alabilirsiniz de. Onun haricinde kendi içimize dönecek olursak arkadaşlar BIST 100 11.286'dan şu an görüyorum. Evet, biraz gecikmeli geliyor bana ama evet, kapanış 0.55'ten oldu. Bir düşüş var. Bizim borsamız neden düşüyor? Çok basit. Hep söylüyorum. Bizim borsamızda yabancı yatırımcı yok. Yabancı yatırımcı olmadığından dolayı da borsamız işte dediğim gibi 11.300'ler, 400'ler, 200'ler buralarda oyalanıp duruyor. Yabancı yatırımcının gelebilmesi için Londra swap piyasasının açılması lazım. Eğer ki Londra swap piyasası açılmazsa yabancı buraya gelmez. Ve bu kur da bu halinden bu şekilde devam ederse de carry trade'ciler gelir dışarıdan yabancı olaraktan mevduata parasını yatırır ve sonra ay kur da yükselmediği için parasını 2 ay 3 ay sonra bozdurur. Çok güzel bir şekilde %10'lara yakın 15'lere yakın karını elde eder, ülkesine geri döner. Bu. Yani şu an yabancının gelmesi sadece mevduatta carry trade olarak carry trade yapması, parasını bizim mevduatta faizde değerlendirmesi. Borsada hiç yatırımcı yabancı yok arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir gelecek olursak Deutsche Bank bugün bir açıklama yaptı. 2026 yılında Türkiye'de enflasyonun %24'lere kadar düşeceğini öngördü.
Biz de inşallah diyoruz. Keşke olsa da düşse %24'lere, daha da aşağı düşse. Temennimiz odur. Ve Merkez Bankası'nın da her toplantıda 100 baz puanlık bir faiz indirimine gideceğini söyledi. Ben faiz indirimlerinin daha fazla olacağını düşünüyorum. Bu faiz indirimlerinden de beraber konuta da geçecek olursak ben konut fiyatlarının faiz indirimlerinden yükseleceğini öngörüyorum. 2026'da konutta patlama yaşayacağımızı ben düşünüyorum. Çünkü altın yatırımcısı da hedefine varmak isteyecektir. Yani bir altın yatırımcısını düşünelim. Altınını biriktirdi, biriktirdi. En sonunda bir hedefi vardır. Yani sürekli altını tutacak değildir herhalde ömür boyu. Ev alacaktır, araba alacaktır, arsa alacaktır. Ondan dolayıdır ki altınlarını bozan yatırımcı da 2026 yılında konutu patlatacaktır arkadaşlar. Onun için kirada oturanlar, konuta ihtiyacı olanlar kendi evlerini fiyatlar patlamadan alsınlar diyorum. Evet, bunun dışında evet çok bir sürpriz bir haber de gelmişti. Hemen onu da söylemek istiyorum ve videoyu kapatacağım. Trump yarın ulusa seslenecek arkadaşlar. Evet, Trump'ın ulusa seslenmesi demek Trump gibi bir adamın sürpriz bir şekilde açıklamalar yapacağı bence anlamına gelir. Bakalım neler diyecek. Eğer ki çok böyle jeopolitik gerginlikleri arttıracak bir konuşma, Venezuela hakkında şurada burada bir konuşmalar yaparsa bunun hakkında altın fırlar gider. Ondan dolayıdır ki altın yatırımı da yapmak isteyenlere yine diyorum %50-50 bu hafta almak isteyenler alabilir. Ama beklemek isteyenler de haftayı beklesinler. Bakalım düşecek mi, çıkacak mı? En güzeli de beklemektir diyorum. Ama işte kendini tutamayanlar alabilirler %50-50. Arkadaşlar abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Yayınları paylaşırsanız, daha da başka videoların da çekilmesini de istiyorsanız ve sizlere de biraz da yardımcı olabiliyorsam bunları yorumlarda da paylaşabilirsiniz. Sizlerin de bilgilerinizden istifade etmek isterim. İstişare yapalım. Yorumları da yazabilirsiniz. Konuşabiliriz. Herkese bereketli bir gün diliyorum ve hayırlı, iyi